Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Bu polinomların son yıllarda daha çok sorulan soru tarzlarının bir kısmı üzerine çekilmiş bir video olacak. Bu iki bin yirmi bir yılında çıkan polinom sorusunun e, yani temel mantığı üzerine çekilmiş bir video olacak. Şimdi derecesi çift olan polinom fonksiyonları için, şimdi her x reel sayısı için px bir şeyden büyük eşit ya da küçük eşit olma durumu. Yani bizim şu an inceleyeceğimiz durum bu. Tabii ben büyük eşit için hep çözümler yapıp anlatmaya çalışacağım. Aynı şey küçük eşit için de gene geçerli. Şimdi derecesi çift olan polinomlar, yani kareli bir polinom olsa zaten biz buna ne diyorduk? Parabol diyorduk. Onun değil mi, kolları yukarıya doğru ya da tersini ben dediğim gibi göstermeyeceğim. Değil mi? Kolları aşağıya doğru olur eğer derecesi iki ise. Ama derecesi dört ise şimdi bakın biraz tip artabiliyor. Mesela şöyle olabilir. Dördüncü derece bir polinom grafiği. Mesela x üzeri dört polinom fonksiyonu olsun. Bu x kareydi. Değil mi? X üzeri dört ile x karenin grafikleri aslında birbirine benziyor. İkisi de orijinde x eksene teğet olur. Parabol de öyle. X üzeri dört de öyle. Sadece x üzeri dört kolları biraz daha yakın olur. Peki dördüncü dereceler başka nasıl olabilir? Bakın. Şöyle olabilir. Değil mi? Bu tip bir grafiğe sahip olabilir. Farkındaysanız sağ uçla sol uç hep aynı işarette olmalı. Eğer derecesi çiftse polinom fonksiyonunun. Başka nasıl olabilir? Şöyle olabilir bakın. Gelir. Şurada ekstremum yapacak gibi olur ama yapmaz. Bu şekilde de olabilir. Gene sağ uçla sol uç aynı. Pek başka da bir çeşidi aslında yok. Yani hani düşünüyorum. Başka bir çeşidi yok. Ekstremum sayısı için bakacak olursak mesela burada bir tane ekstremum var bakınız. Değil mi? Şu nokta. Bunda kaç tane ekstremum var? bir, iki, üç tane ekstremum var. Burada gene bir tane ekstremum var. Şurası ekstremum değil. Yani dördüncü dereceden bir polinom fonksiyonunun ekstremum olmama şansı yok. Bu bilgileri kabaca vermiş olalım. Şimdi tekrar işimize dönelim. Şimdi ikinci derece için bir düşünelim bakın. Diyor ki bir soru kuralım. Hep beraber. Diyor ki f ikinci dereceden bir polinom fonksiyonu. Şöyle yazayım. Fx eşittir diye yazayım. Fx eşittir ax kare.